Selamlar sevgili YouTube. Bugün birlikte katilden kaçış oyunu. Arkadaşlar bu oyunun sanırım bir filmi vardı. Ben öyle hatırlıyorum. 3 Days to Die diye geçiyor. Oyun güzel, kalitesi çok iyi. Dilleri her Türkçe olması güzel, her şey var. Daha fazla diyor mesela. Giremiyormuşuz. <laughs> Giremiyormuşuz arkadaşlar. Oyunla ilgili bilgiler çok fazla. Bir oynayalım bakalım. Kolay da oynayacağız. Kalite yüksek olsun. Müzik olsun. Koyu derken off on olsun. Tamam, koyu off olsun ya. Çok şey koyu olur galiba sanırım, hani görüntü açısından da. Kolay olsun. Bir oynayalım bakalım nasıl bir oyunmuş arkadaşlar. Neredeyim? Buraya nasıl geldim? Ah, dün gece bana saldıran korkunç kişi olmalı. Beni neden buraya getirdi? Bu yerden kaçmanın bir yolunu bulmalıyım. D1. Arkadaşlar koyu olmasın dedik de koyun... Bir dakika şimdi. Ben şunu bir tekrar ayarlayacağım. Şunu kapatalım. Tekrar bir oynayalım. Heh, şimdi açık oldu. Tamam. Şimdi açık oldu. Pardon. Heh, renk kalitesi güzel oldu. Tamam. Şimdi böyle daha iyi oldu. Yani bir şeye benzedi, anlamaya çalışıyoruz şu an. Hadi bakalım. Birinci gün. Of, kalite çok abi. Çok belli diyor kendini ya. Şu çekmeceleri hemen açalım. Şunu da açalım. Ne var? Aha. Çekiç var. Yatağın altına girme olayı. Saklanma olayı falan. Aha. Çekiçle mi açtım bunu? Hemen ilk kapıya kilit lazım. Hoşt. Anasını satayım, bu ne? Kapat abi. Selamünaleyküm. Abi çekiç daha. Buralarda bir şey yok. Anladığım kadarıyla. Bismillahirrahmanirrahim. Hani aşağı inmek zorundayım. Lan. Hoşt. Hoşt. Gelme. Gelme gelme. Oğlum kilit. Vallahi bir kodu bana. Öyle bir koyma değil yani. Böyle bir vurdu bana. Orada şey varmış ya, ben onu görmedim. Kutular varmış. Onları görmedim.
Onları görseydim onları şey yapardım. Şurada hemen. Şurada şurada. Bir anahtar filan. Oha, anahtar kafam kadar. Şurayı mı açıyor? Burayı açtı arkadaşlar. İndik aşağıya. Hadi gidiyoruz. Oğlum bu ne? Bismillahirrahmanirrahim. Ayak sesi var. Bura kilitlidir, şimdi kaldım burada. Abi anahtar daha. Arkamda gibi hissediyorum. Gidişat var. Açıldık mı? Açtık. Oğlum labirent gibi lan ev. Her çeşit var. Anahtar buldum işte. Anahtarı buldum. Korkmuyor da değilim ha. Şş. Ya bu korku oyunları beni de geriyor ya. Sizi geriyor mu? Anasının nikahıymış ya. Kaç kaç. Kaç abi. Topuk. Şimdi burada bir anahtar buldum. Yukarıda bir kapı daha kilitliydi galiba. Öyle hatırlıyorum. Tekrardan yukarı çıkacağım. Orada bir kapı daha kilitliydi. Hatırlıyorsunuz değil mi o köşede? Şimdi burayı açmıştık zaten. Aha. Bir anahtar daha buldum. Dayı. Sadece bakıp çıkacaktım dayı. <laughs> Oğlum bayağı korktum lan. Üçüncü gün. 3 gün yaşıyoruz galiba biz bu evde. Sadece 3 gün kalıp gideceğiz yani. Arkadaşlar zor oyun ya. Gerildim mi? Gerildim mi yani? Gerildim mi? Bismillah. Şimdi oynayacağız, hadi bakalım. Şimdi tekrardan başa sarması beni geriyor açıkçası. Anahtar gitmiş. Anahtar yok. Anahtarlar. Zaten açtık burayı. Bir yer daha kilitliydi ya sanki. Şimdi ayak seslerini çok şey duyuyorum ya. Nereden gelip geldiğini göremiyorum. Kulaklık takmak şart arkadaşlar. Şuraya ben buraya girdim az önce. Burada bir anahtar daha buldum.
Oğlum. Nereden geliyor yemin ederim duymuyorum ya. Ha, arkadan mı geliyor? Nereden geliyor bilmiyorum abi. Kolayı... Bunu, şu neymiş abi uygulama? Göster bir buna bakalım bu neymiş. Bir de onu görelim. Ben anlamadım ya. Vallahi billahi. Ne zormuş ya arkadaşlar. En kolayı en zorunu düşünemiyorum yani. Bu oyunun en zoru nasıl oynanır? En zorunu oynayan helal olsun. Hadi bakalım uygulamalı. Birinci gün. Uygulama olarak nereye gösteriyor ki anlamadım. Şimdi şurada anahtar vardı. Anahtarlar koltuğun altında. Tamam açılıyor. Şimdi ben bu etrafı bir geziyorum. Ne işe yarıyor? Her yere kapıyı açıyorlar burada. Ha. Evin olayı bu. Abi çok ev var ya. Çok kapı var ya. Baksana her yerden bir yerden. Şimdi ha bu geldiğimiz nokta, bu buraya giriyor. Anladım. Tamam. Bu da aşağı gidiyor. Ulan gitmediğimiz yer kalmadı ha. Her yere aha bir aşağıdan iniyor. Anasının nikahıymış ya. Tamam buraya inmiştik zaten. Buraya kadar geldik. Burada tuhaf tuhaf şeyler var. Yani ben bu yoldan gittiydim. Hoşt. Ha, ben böyle geldim. Buradan girdim. Buradan çıktım. Uygulamalı dediği şey bu galiba. Hani gösteriyor nereye gidip nereye yapman gerektiğini. Burası da çıkış mı? Buraya giriş yok. Peki bizim çıkış nerede abi? Buradaysa bu buradaysa bura neresi? Ha, çıkış burası. Değil. Oğlum her yere gitti lan. Nereye gittik böyle? Her yere girdik yani. Yalnız bayağı büyükmüş arkadaşlar. Yani <laughs> bu oyunun kolayı da tabii zor olur yani. Kolayı bile zor. Kolayı zor olan bir oyun arkadaşlar. Kolayı zor olan bir oyun bulduk size. Varsa oynayabilir. Anasını satayım. Bismillahirrahmanirrahim. Ödüm patladı yemin ederim. Böyle. Oğlum. Çıkış mı? Allah, daha bu şeye geldik. Bu ne? Daha burası bir varmış bir de. Abi çıkış neresi? Burası mı çıkış? Hayır. Abi nereye geldik böyle? Ayinli mayinli bir yere geldik. Tövbe estağfurullah ya. Nereye çıkış? Bura mı? Ha, He, meşhur çıkış yeri bura galiba. Çok büyük arkadaşlar. Buradan bu oyunu böyle bitirebilene helal olsun. Vallahi billahi. Bak burada kapılar falan daha var. Tövbe bismillah ya. Bak bunlar kapı mı? Ha, bu aynı yere geliyor. Abi biz böyle ya, bak bunların hepsi teker teker açılıyor mu? Oo. Oyun ciddi manada zormuş yani. Ben neyse burada bırakıyorum uygulamalı. Ben bunu bir inceleyeyim. Ondan sonra tekrardan diğer bölümünde oynarız yani. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Like atmayı unutmayın Oyunstar'a. Katilin kolayı bile zor. Görüşürüz. <laughs> Bay bay.